Hafta sonları vlogunun açılış klasiği olarak tramvay istasyonundayız ve tramvayımızın gelmesini bekliyoruz. Herkese günaydın. Şu anda öteki tramvay geldi. Biz bu tarafa gideni bekliyoruz. Merkeze gidiyoruz. Kar var ya, geceden beri durmadı. Ben gece de uyandım böyle 2-3 kere falan ve sürekli yağıyordu. Aralıksız yani. Akşam 9'dan bu yana, şu an saat 12.30. Akşam 9'dan bu yana yağıyor aralıksız.
Koszutka, Misjonarzy Oblatów. Możliwość przesiadki na linie autobusowe.
Evet, Katowice meydana geldik. Christmas Market'in olduğu yere. Şimdi Carmen'i bulmaya çalışacağım. Çünkü bugünkü date'imiz Carmen'le. <laughs> Self değil çok şükür. <laughs> Evet, şimdi Carmen ikinci el mağazasından bir şeyler bakmak istedi. O yüzden önce oraya geldik. Buradan ayrıldıktan sonra da çok yüksek ihtimalle buz patenine gideceğiz. Çok kesin olmamakla beraber. Bir şeyler yiyebiliriz bugün. Tatlı bir şeyler yemek istiyorum. Ama churros değil yani. Şu an churros'a para harcamak istemiyorum. Önümüzdeki hafta paramız yattıktan sonra churros'a geleceğiz. Şu an çok ilginç bir şey yaşanıyor. Skarbek diye bir şey var, bina var. Buranın en üst katı ikinci el dükkanıymış, mağazasıymış. Biz de haritadan gördük. Binanın içinde burayı bulmaya çalışıyoruz. Bayağı en üst katı bu şekilde ikinci el dükkanı yapmışlar. Eldiven bakmaya geldik bu arada. Çünkü eldivenler 50 zloty, şapkalar 100 zloty falan. Kafayı yemiş bu insanlar. <laughs> 100 zloty'ye şapka almayacağım tabii ki. Bakalım şu an yani çok zaten vaktimiz yok. Yarım saat 25 dakika falan var kapanmasına. Geldik. Yani bu arada cidden her şey var. Çok ilginç bir yerdeyiz. Şurada kutu oyunları falan var ya. Bakın Zara indirimden 60 zloty'ye falan. Sakın gidip almıyorsunuz. Geliyorsunuz buraya. <laughs> Benzer modeller de var yani. Buluyorsunuz. Bunların üstünde fiyat mı yazıyor acaba? Kilo, kilo işi. Evet. Bakın bu alan, önümde bulunan alan komple mont. Ve bu ileriye kadar uzanıyor.
Yani her şeyi bulmanız şu an mümkün. Gerçek bir ikinci el mağazasındaymışız. Haberimiz yokmuş gözümüzün önünde. Buralarda böyle şapkalar, eldivenler, bebek kıyafetleri, oyuncaklar, çarşaflar var ileride. Kürk var yani burada. Mesela ikinci el mağazasında niye böyle şeyler satılıyor? Yani bunları biz mağazadan da alabiliriz. She found gloves.
I don't know.
Şimdi Carmen'le bulduğumuz eldivenlere bakın. Şu benim bulduğum. <laughs> Şeyinde kol, bilek detayında kürk var. Carmen'in de böyle havlulu.
It's super comfortable.
14 zloty. Bilmiyorum.
I think I'm going to buy this.
O zaman bakın nereye geldik.
I'm so happy.
Evet. Umarım 2019 Şubat'ından bu yana verdiğim en kötü karar olmaz. En son bu anda bir video çektiğimde bacağımı çok kötü burkmuştum. Hatırlayan arkadaşlarım vardır illaki. Geldik bakalım.
Vale, ahora sí, now yes. So cute.
Am I like a snowman or something?
We are.
<laughs> I don't know.
Especially she.
<laughs> Okay. We didn't broke legs yet. No, I'm saying to myself. <laughs> Because she's skating very well.
Exactly. No, more or less.
No words. <laughs> Okay, continue. <laughs> Bunu derken düşmem yok mu? <laughs> Evet, çok şükür sakatlanmadan bitirdik. Pisti temizliyorlar. Teknik mola. O yüzden biz de şu anda gidiyoruz. Bitirdik. Bu da böyle bir anımızdı işte.
I am an angel. Ah, the best bed.
Şu anda I'm gonna show where are we.
Good bed. Child inside.
Evet, o kara uzanmak için buraya çıktık.
Na ra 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 ta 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 ta. Şimdi dehşet üşüdüğümüz için böyle biraz kapalı bir mekana geldik. Sıcak bir şeyler içeceğiz beraber. It's good by the way.
Oh, it's super good.
Yeah.
Yeah. It's amazing, yeah.
Çıktık. Oturup bir şeyler içtiğimiz yer şurasıydı. İsmi çok karışık, hiç söylemiyorum. Boş verin ama güzeldi.
Cold. Soy un muñeco de nieve. Venga, vamos a jugar. Na, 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 na. Or travel to a different city.
Okay, let's go from here.
Oh, be careful with the tram.
Hava dehşet soğuk. O yüzden gidiyoruz.
No, no, it's not this meaning.
Is not this meaning?
It's like if you have less than 5 years old.
Aha. <laughs> I told the five person <laughs> it will be discount or something.
<laughs> Oh, you broke my heart.
<laughs> Sorry. <laughs> You have the five friends for using this?
5 years old, but also I don't have.
Five friends. <laughs> Okay, we came to the Christmas market again. So there's a concert again.
Madre mía, look at this one. Vale. Sing again. <laughs> Qué mono.
Stars fading, but I linger on. Still craving your kiss. I'm longing to linger till the just saying this sweet dream. Çocuk güzel söylüyor bu arada, şaka bir yana. Ben de tramvayım gelene kadar bekliyorum şu anda şeyin içerisinde.
Zaśpiewasz dzisiaj.
Şimdi translate ediyorum.
I myślę, że jeszcze ostatni utwór. O, kartka zleciała.
Diyor ki çok teşekkür ederim diyor öyle yaptığın için.
Bardzo się cieszymy, zatem uracz nas jeszcze tą ostatnią
O diyor ki seyircilere diyor
Jeszcze ostatni utwór
piosenką,
daha yüksek sesle
będzie to...
a później zostaniesz na koncercie kolejnych muzyków.
diyor şarkı söyle. Çocuk ne yapacağını bilemiyor falan şu anda.
Bardzo prosimy. Piotr Klima.
Dziękuję. I będzie to ostatni utwór.
Bak seyirciler bağırıyor bak.
Wprowadzę Państwa tak troszkę w taki świąteczny nastrój, chociaż tutaj już wszystko myślę, że sprawiło, że jednak ten nastrój, prawda, jest, tak myślę.
Hasta oldum bugün. Şarkı söylemek benim için çok zordu. Ama ben yine de geldim çünkü şarkı söyleme aşkı.
No. Utwór pod tytułem Bambino Jazzu.
Desteklediğiniz için teşekkür ederim.
Już za chwilkę zaśpiewam.
Herkese teşekkürler. Bak herkes bağırıyor, gördün mü? Evet, kırmızı burnum ve ben eve gidiyoruz artık. Günü sonlandırıyoruz. Bir sonraki videoda görüşene kadar herkes kendine iyi baksın.
Następny przystanek. Koszutka, Misjonarzy Oblatów. Możliwość przesiadki na linie
Yani ben Türkiye'de de soğuk hava gördüm ama şu an cidden kalbim ağrıyor. Yani tam şu şeyim göğsümün orta kısmına ağrı girdi soğuk yüzünden. Hava -3 derece bu arada. Yani öyle çok <laughs> dehşetli bir soğuk değil derece olarak. Ama kesiyor yani, mahvetti.